Muhammed geride yardıma geldi. Berkan.
Luyindama. Nelson. Sağ kanatta bekleyen Emre Kılınç. Kendi gidiyor Nelson. Ortada Berkan'la oynadı. Şimdi Feghouli. Rakip baskıyı yaptı. Taç kullanacağız. Baskıyı yapan Borya. Hadi kullan atışı. Zaman geçiyor. Haydi. Kullandık. Yap ortayı. Ama güzel bir orta. Yine geriye döndük. Nelson. Ceza sahasına bindirdik.
Uzaklaştırdılar. Emre Kılınç araya girmek istedi. Olmadı. Baskımız var. Efecan. Ona baskı. O da ortaya doğru döndü. Şimdi sol tarafa bir top.
Aman. Aman dikkat.
Tehlikeli geliyor. Aytemiz Alanyaspor.
Çocuklar dikkat.
Ceza alanı orta.
Çocuklar dikkat. Çocuklar dikkat.
Muslera ikinci pozisyon ve maalesef top ağlarımızda.
Aman be! Aman be! Aman be!
Fatih Aksoy attı. Yok. Juan kim attı?
Juan Fran. Aman be! İlk başta da yani Muslera müthiş çıkardı. Tüh.
Hiç olmadı bu. Gol gelecek dedim ama ters taraftan geldi.
Tersten geldi. 86-87 gol olacak dedik. Kalemizde gördük.
Çok kötü bir dakikada geldi gol. Gerçekten hiç beklemediğimiz bir anda geldi.
Berbat bir dakikada geldi. Berbat dakikada geldi. Of. Of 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 of.
Soldan orta, müdahale edemedik. Muslera ilk müdahalesini yaptı ama ikincide artık yapabilecek bir şey kalmamış.
Elimize verdiler, elimize verdiler.